Almanya Maliye Bakanı Klingbeil, Türk akademisyenler ve iş insanlarıyla bir araya geldi. Türk toplumunun Almanya'ya katkılarından övgüyle söz eden bakan, Türk girişimcilerin karşılaştığı bürokratik engeller ve vize sorunlarının çözümü için gerekli adımların atılacağını söyledi.
Almanya Maliye Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Lars Klingbeil, Türk akademisyen ve iş insanlarıyla buluştu. Maliye Bakanı Essen kentinde Almanya'da faaliyet gösteren Türk akademisyenler ve iş insanlarıyla bir araya geldi. Düzenlenen programa Klingbeil'ın yanı sıra Almanya siyasetinin önde gelen isimleri de katıldı. Programda Almanya'nın istihdam sağlayacak yeni girişimcilere olan ihtiyacı vurgulanırken Türk girişimcilerin karşılaştığı bürokratik engeller ve vize sorunları gündeme taşındı. Türk toplumunun Almanya'daki sosyal, kültürel ve ekonomik yaşama katkılarından övgüyle söz eden bakan, ülkenin sosyal ve kültürel ekonomik hayatına katkınız takdire şayan ifadelerini kullandı. Kendisine iletilen vize sorunlarıyla özel olarak ilgileneceğini belirten Klingbeil, Türkiye ile ilgili sorunları önceliğimiz olarak ele alıp çözüm için gerekli mercilerle görüşeceğim dedi ve gerekli adımların atılacağını ifade etti. Toplantının sonunda Maliye Bakanı'na üzerinde isminin yazılı olduğu 61 numaralı Trabzonspor forması hediye edildi.